Sultanların gül baharı. Hoş gelmişsiniz. Var mı bir arzunuz?
Bir şey istemiyorum. Yorgunum, dinleneceğim. Söyle hadi, kıvranma.
Sümbül Ağa mütemadiyen ortadan kayboluyor sultanım. Bugün de bir gitmiş, bir daha geri dönmemiş.
Bana ne? Boşuna meşgul ediyorsun beni.
Öyle demeyin ama. Daye Hatun da nerede olduğunu bilmiyor sultanım.
Mahidevran'ın hayır işlerine koşturuyordur.
Vallahi burnuma çok pis kokular geliyor sultanım.
Git, koku nereden geliyor bul o zaman. Boş konuşma bana.
Sultanların en müstesnası.
Bana iyi haber ver. Bütün hıncımı senden alırım yoksa.
Sümbül'ün sırrına vakıf oldum sultanım.
Neymiş?
Ağamız kendisine dost tutmuş. Meğerse onunla görüşmek için gidip gelirmiş. Üstelik hatunu hanedanımızın av köşküne yerleştirmiş utanmaz. Kapıya da muhafızlar koymuş. Kendine harem kurmaya mı çalışıyor bu densiz? Ha sultanım?
Sümbül kim, dost tutmak kim? Hem de av köşküne yerleştirecek. Cesaret edemez böyle bir şeye.
Vallahi gözlerimle gördüm sultanım. Günah boynuna.
O av köşkünde başka bir şey dönüyor. Ne yap et. Şu işin aslını doğru düzgün öğren bana. İşe yara Gülah. Beğenmiyorum son günlerdeki halini.
Sultanların en
Uzatma Güla. Söyle.
Haklıymışsınız sultanım. İşin içinde bir bit yeniği var.
Anlat hemen.
Bugün yine köşke gittim. Bir de ne göreyim? Bahçede güzeller güzeli bir hatun var.
Bahsettiğin hatun mu yine?
Bu o değil, başka biri. Ecnebi bir kadın. Ama bir güzel, bir güzel, bir güzel. Akıllara ziyan. Tabii sizden güzel olamaz.
Kimmiş o? Köşkte ne işi varmış?
Haremden tanıdığım bir oğlan vardı. Onu buldum. Sordum, sıkıştırdım. Kimdir, nedir bilmiyor. Lakin İbrahim Paşa'nın getirdiğinden emin.
Demek İbrahim Paşa getirmiş.
Arada da ziyaret ediyormuş.
İşte bu güzel bir haber. Melekler gibi uyuyor.
Senin sayende Hürrem. Bir isteğin olursa çekinme. Söyle.
Sağ olun.
Biz de inelim artık. Validem bekler.
Sultanım, bir diyeceğim var size. Aslı astarı var mı bilmiyorum. Lakin bilmenizde fayda var. Duyunca canım çok sıkıldı.
Neden bahsediyorsun? Bir şey mi oldu? <laughs> Korkutma beni Hürrem.
İbrahim Paşa'mız bir av köşküne gelip gidermiş ne zamandır.
Av köşkü mü?
Bir kadın varmış orada. Buralı değil, muhtemelen Venedikli bir kadın.
Ne saçmalıyorsun Hürrem? Kendine gel.
Ben inanmadım. Ama kulağıma gelince size söylemeden edemedim.
Çık dışarı.
Bağışlayın beni.
Çık dışarı dedim. Beni yalnız bırak.
Paşa Hazretleri. Beni görmek istemişsiniz. Yoksa özlediniz mi beni?
Nasıl öğrendin?
Neyi?
Neyi kastettiğimi çok iyi biliyorsun sen. Oyun yapma bana.
Şu av köşkünde gizlediğin dostunu mu diyorsun? Kuşlar söyledi. Malum burada gizli saklı yok. Öyle diyorlar.
O kuşlara çok güvenme sen. Zira hepsinin boyunlarından kopartırım kellelerini.
Can almakta üstüne yok. Bilirim.
Hürrem Hatun, benimle uğraşma. Leo ölüp gitti diye canını kurtardığını mı sanıyorsun? Çocuklarının da senin de kaderin benim elimde hala.
Hiç bir şey ispatlayamazsın artık.
O kadar emin olma.
Elinde ne var paşa? Ne saklıyorsun?
Sen böyle devam et. Böyle arkamdan işler çevir. Beni yok etmeye çalış. O vakit herkes öğrenir. Meraklanma Hürrem Hatun. Sen karar vereceksin, ben değil. Ölüm fermanın senin elinde.
Sana inanmıyorum. Yalan söylüyorsun. Av köşkünde gizlediğin, gönül eğlendirdiğin kadını ortaya çıkardım diye böyle beni korkutmaya çalışma paşa.
Sen akıllı hatunsun Hürrem. Böyle yalan yanlış bilgilerle karşıma geçip tehdit etme beni. Senin misafirim, dostum olduğunu düşündüğün kadın aslında benim değil. Hünkârımızın çok kıymetli bir misafiri.
Hayır. Olamaz.
Paşa Hazretleri.
Şimdi değil Sümbül Ağa, git.
Paşam sarayınızdan bir haberci geldi. Oğlunuz Mehmet çok hastalanmış.
Eyvahlar olsun. Nesi varmış?
Tillahi bilmiyorum sultanım. Hastalanmış dediler.
Yılan İbrahim. Yalan söylüyor. Aramızı bozmak için, beni şüphelendirmek için pis bir oyun oynuyor yine.
Hatice Sultan'ın yanına gitseniz sultanım.
İyi akıl ettin. Hatice'ye ne cevap vermiş bakalım. Söyle arabayı hazırlasınlar.
Sultanım, ne oldu? Nesi var Mehmet'in? Duyunca telaşlandım. Ne de olsa elime doğdu Mehmetciğim.
Aniden ateşlendi sultanım. Merak etmeyin. Şimdi iyi.
Çok şükür. Siz nasılsınız sultanım?
Beşiğine yatırın artık. Siz de dinlenin sultanım. Yoruldunuz.
Paşa Hazretleri, bahçede Nasuh Efendi sizi bekliyor.
Ben hemen geliyorum sultanım.
Sultanım size söyledim. Bu çocuk hala güçsüz. Kimsenin dokunmasına izin vermeyin. Herkesten hastalık bulaşır.
İtina ediyoruz zaten.
Evet. Nasıl oldu anlamadım. Oğluma gösterdiğin alaka için teşekkür ederim Hürrem. Artık gidebilirsin. Çok yoruldum. Dinleneceğim. Siz de gidin. Herkes çıksın.
Elbette sultanım. Sultanım, sırası değil ama merak içindeyim. Av köşkündeki hatunun kim olduğunu öğrenebildiniz mi?
Ben sormadan İbrahim Paşa bana her şeyi anlattı zaten. Benden gizlisi saklısı olamaz İbrahim'in. O hatun hünkârımız için gelmiş. Düzenli olarak ziyaret eder görüşürlermiş.
Peki kimmiş?
Kimse kim? Hünkârımız sana mı soracak? İstediğiyle görüşür.
Ne oldu?
Bu ne cüret? Azimle. Hala o kadının kim olduğunu soruyor.
Söylemediniz inşallah.
Söylemedim elbet. Şimdi kıvranma sırası onda.
Sultanların en şaheseri. Taşlıkta gördüm sizi, koştum koştum yetişemedim. Bu ne sürat böyle?
Nilüfer? Sen de mi onlarlasın? Seni de mi satın aldılar?
Tövbe sultanım. Onlar kim, ne satın alması?
Bana yalan söyledin. Kandaydın! Hani İbrahim yerleştirmişti bu kadını av köşküne?
Vallahi öyle dediler sultanım.
Sakın bir daha emin olmadığın hiçbir havadisi getirme. Kimmiş bu kadın? Git öğren.
Bu işin doğrusunu bilse bilse Sümbül Ağa biliyordur. Ne yaptıysam ağzından laf alamadım. Sanki mühürlü gibi. Ama sizden korkar. Bülbül gibi dökülür.
Söyle buraya gelsin.
Ah bir bulabilsem. Gene dışarı çıkmıştır.
Bul!
Emredersiniz sultanım.
Sultanım, beni görmek istemişsiniz.
Sümbül Ağa, sen beni neden sevmiyorsun?
Tövbe haşa. Olur mu hiç? En çok sizi severim ben.
Madem öyle, niye saklıyorsun benden?
Neyi?
Av köşkündeki kadını diyorum. Niye söylemedin bana?
Ne av köşkü ne kadını.
Av köşkünde hizmet ettiğin o kafir kadın kim?
Kimmiş? Sizden duyuyorum.
Senin iflahını keserim. Hemen söyleyeceksin.
Vallahi bir şeyden haberim yok sultanım. Lakin öğrenir öğrenmez gelip anlatırım size.
Yalan söylüyorsun. Orada görmüşler seni.
Sultanım, bağışlayın. Bu mevzuyla alakalı konuşmam yasak. Tillahi kellem gider.
Eyvahlar olsun. Süleyman ne yapıyorsun sen? Bana yine ihanet mi ediyorsun? Süleyman, neler oluyor? İyi misin? Yüzünün feri kaçmış.
Neden geldin?
Ben merak ettim seni. Canını sıkan bir şey var belli ki.
Yalnız kalmak istiyorum.
Tamam. Validem seni üzecek bir şey mi söylüyor?
Üzerine vazife olmayan mevzulara girme.
Elbette girmem. Özür dilerim. Ama ben sadece seni üzecek
Beni yalnız bırak.
canımın sultanı.